Ya kardeşim, PKK'nın Türk askerine yaptığı suikastlerin arkasında iç kahpelerin olduğunu son öğrenmiştik.
Evet.
Yani askerin şu an ne yaptığını, mesela yemek yiyorlar şu an diyor, silahlarını bıraktılar diyor. Hava puslu, müsait, gelin. Şu mevki uygun diyor. Şu mevkiden gelirseniz uygun diyor. Böyle bir manyak sistem var. Yani iç kahpeler. Onların vesilesi olur. Şu an iç kahpe pek yok. Pek yapabilecekleri de bir şey kalmadı yani. Bizim milletimiz sakin olsun. Yani hepsinin hakkından gideriz. Öyle bir konu olmaz. Yani olayı öğrendik. Bir kere bizim askerimizin öyle güçsüzlüğü diye bir konu yok.
Evet.
Kahpelik yapmışlar, oyun oynamışlar. İç istihbarat sağlayan iç kahpeler şu an elleri kolları kurulmuş durumda. Evet. Kırılmayanların da kollarını kanun hukukla kıracağız.
Evet inşallah.
Yani böyle her kalleşi mutlaka yakalamamız gerekiyor. Bunun dışında karmaşık bir şey yok.
Evet inşallah.
PKK'nın bu çırpınısı çok ümitsiz.
Evet.
Boş yere çırpınıyor. Boş yere çırpınıyor. Hükümetin abluk altında olduğu anlaşılıyor. Tayyip Hocam'ın tehdit edildiği anlaşılıyor. Ya başkanlığı bu kadar şiddet istemez normal Tayyip Hoca.
Yok, doğru.
Evet.
Bir şey var, bir fevkaladelik var.